Merhaba, bu bölümde Python programlama dilinde sıralı nesnelerde dilimleme yani slicing işlemleri yapacağız. Sıralı nesneler derken neyi kastediyoruz? Elemanları bir sırayla tutan ve sıranın önemli olduğu nesneler yani veri türleri. Hangi veri türleri bunlar? Örneğin string veri türü, örneğin tuple, örneğin liste veri türü gibi. Bir de tabii elemanları sırasız bir şekilde tutan yani sıranın önemli olmadığı veri türleri de var. Bunlar neler? Örneğin sözlük veri türü, örneğin küme veri türü gibi. Hatırlarsanız buradaki veri türlerinde sıranın bir önemi yoktu. Şimdi sıralı nesnelerde dilimleme nasıl yapılır? Sıranın önemli olduğu listelere örnekler vererek açıklayalım. Mesela öncelikle bir liste oluşturalım. Listedeki elemanlara erişelim. Daha sonra dilimleme işlemine geçelim. Hemen oluşturalım. Liste diyelim. Liste eşittir. Köşeli ayraçlarla listemizi oluşturuyoruz. Örneğin elma yapalım. Virgül. Hatta buradaki artık sayısal ifadeler olsun. iki, üç, dört gibi sayısal ifadeler. Tamam. Bu şekilde bir liste oluşturduk. Şimdi sırayla öğrenelim. Print. Hatırlarsanız len liste dediğimizde ne yapıyorduk? Bu listede kaç tane eleman varsa buna erişebiliyorduk değil mi? Len fonksiyonu sayesinde. Çalıştıralım. Evet, görüldüğü gibi beş tane eleman var. Devam edelim. Mesela bir tane elemana erişmeyi deneyelim. Liste elemana erişmek için ne yapıyorduk? Köşeli ayraçlar. Şimdi liste tabii sıralı bir nesne olduğu için bu şekilde indis üzerinden erişim sağlayabiliyorum. Değil mi? İndis numaraları sayesinde bu işlemi gerçekleştirebiliyorum. Mesela ilk elemana ulaşmak istediğimde buraya sıfır yazmam yeterli. Hemen deneyelim. sıfır yazdığımda bakın ilk elemana ulaştık. Daha sonra ben buraya bir, iki, üç, dört yazdıkça artık sırayla diğer elemanlara da ulaşabilirim. Peki son elemana ulaşmak istiyorsam ne yapacağım? Hatırlarsanız biz bir tanım yapmıştık. Tanımda şunu demiştik. İndis sayısı listenin toplam uzunluğunun bir eksiğidir. Mesela bu listenin uzunluğu beş, yani beş tane elemandan oluşuyor. Peki maksimum indis sayısı nedir? bir eksiği dörttür. Neden? Çünkü bakın eleman sayısını saymaya başlıyoruz. Sayılabilen elemanlar bir, iki, üç, dört, beş şeklinde sayabiliyoruz. İndis de sıfırdan başladığı için sıfır, bir, iki, üç, dörde kadar gidiyor. Yani bu listenin en son elemanı uzunluğun bir eksiğidir. Öyleyse ben şöyle diyebilir miyim? Mesela son indise ulaşmak istiyorum. Son indis diye bir değişken oluşturdum. Son indis eşittir len liste diyeceğim. Buradan beş sonucunu alıyorum. Eksi bir yapacağım. Bu işlemin sonucu beş eksi bir dört. Son indise eşit oluyor değil mi? Son indiste dört numaralı indis çünkü sıfırdan başlıyor. Öyleyse son elemana ulaşmak istediğimde ben buraya son indis değişkenini yazarsam son indise ulaşabiliyorum. Son indisten gelen sonuç benim listemin son elemanıdır. Kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Bakın son indis değeri dört olduğu için buraya şu işlemi yapıyor.
İşte liste köşeli ayraç içerisinde son indisin değeri dört. Bu şekilde yazdığı için en son elemana ulaşıyorum. Başarılı bir şekilde dördü aldım. Bu formül her şekilde geçerlidir. Mesela en son elemana armut yazalım. Artık bu listenin eleman sayısı altı oldu. Yani uzunluğu altı oldu. Armutun bulunduğu indis de beş oldu. Uzunluğun bir eksiği olduğu için beş numaralı indis. Son indisin değeri beş olduğu için bakın bana beş numaralı indisteki değeri yani armutu döndürmüş oldu. Tamam. Bu şekilde düşünmemiz lazım. Peki sondan bir önceki indise ulaşmak istiyorum. Bakın en son indis bu. Sondan bir öncekine ulaşmak için ne yapacağım? En son indise nasıl ulaşıyordum? Uzunluk eksi bir. Peki bir önceki indise de nasıl ulaşacağım? O zaman uzunluk eksi iki demem lazım değil mi? Ondan da bir öncekine ulaşmak istiyorsam uzunluk eksi iki. Dolayısıyla bakın dört sayısına ulaşmış oluyorum. Tamam. Bu şekilde düşünebiliriz. İşte bu formülü bakın bu şekilde yazmak yerine doğrudan C T R L X ile keseyim. Ben bunun içerisine yapabilirim. Şöyle yapmam daha doğru olacaktır. Bu şekilde bir işlem yazdığımda yine bakın aynı sonucu alacağız. Kaydedip çalıştırıyorum. Bakın yine aynı sonucu aldık. En son elemana ulaşmak istediğimde uzunluk eksi bir yazıyorum. Sondan bir öncekine ulaşmak istediğimde uzunluk eksi iki yazıyorum. Bu şekilde gidiyor. İşte sondan iki önceki, sondan üç önceki gibi bu eksi değerlerini arttırarak en sondan saymaya başlıyorum. İşte Python programlama dili bu kadar zahmet çekmek yerine hem uzunluğunu al hem de eksi biri yazmak yerine bu işlemi daha kolay hale getiriyor ve indis numaralarına eksili değerler yazmamıza imkan sağlıyor. Birçok programlama dilinde bakın bu yoktur. Yani şunu diyor, sen buraya tekrar uzunluğu almana gerek yok. Uzunluğu almadan bana eksi indis değeri verebilirsin. Bunu yaptığımda sanki uzunluk eksi birmiş gibi davranıyor. Kaydedip çalıştırdığımda bakın doğrudan armut sonucunu aldım. Buraya sadece eksi iki yazarsam, hatta şöyle yazayım bakın. Eksi iki yazdığımda kaydedip çalıştırıyorum. Bakın dört değerini aldım. Yani sondan bir önceki elemana ulaştım. Tekrar uzunluk eksi iki yazmama gerek yok. Buraya eksi indis değeri verebiliyoruz. Öyleyse şunu öğreniyorum ben. Eğer indis değerlerine baştan ulaşmak istiyorsam sıfırdan başlatıyorum. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş şeklinde gidiyor. Sondan ulaşmak istediğimde indis değerlerine eksili değerler veriyorum. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı şeklinde gidiyor. Tamam. Eksili değerler de bu şekilde verebiliyorsunuz. Evet, bu dersimizde sıralı nesnelerde indis kavramını hatırlamış olduk. Sonraki dersimizde dilimleme kavramına değineceğiz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.